Merhaba gençler, 5'te 5 problemlere devam ediyoruz. Bakalım burada neler var? Denklem kurma, grafik okuma, sayı problemi ve hız problemi yine. Yine 6 dakikanı ayarla ve benimle birlikte başla. Ben birazcık soruları okuduğum için zaman kaybediyorum fakat sen mümkünse indir sunumu, ona göre çalışmanı yap. Toplamda 40 kişinin bulunduğu bir sınıfta sıra sayıları ve bu sıralara oturan öğrenci sayıları şu şekildedir demiş. Her sırada ikişer öğrenci yan yana oturmaktadır. Aynı sırada yan yana oturan erkeklerin sayısı bu sınıftaki erkek öğrenci sayısının 5'te 1'idir. Aynı sırada bir kız, bir erkek öğrencinin yan yana oturduğu sıra sayısı 8'dir. Buna göre aynı sırada oturan iki kız öğrencinin sıra sayısı nedir demiş bize. Başlıyorum. Kim var burada? Erkek erkek oturuyor, kızlar oturuyor ve kızlar ve erkekler oturuyor. Şimdi kızlar ve erkeklerin oturduğu sıra sayısını vermişti bize. Bir kız, bir erkeğe 8 diyorum hemen. Kız kıza oturan ve erkek erkeğe oturanları bilmiyoruz. Buna x diyelim, şuna da y diyelim. Şimdi bir şey daha vermiş bana. Aynı sırada yan yana oturan erkeklerin sayısı bu sınıftaki erkek öğrenci sayısının 5'te 1'idir demiş. Aynı sırada yan yana oturan bu sıra sayısıydı, dikkat edin. Yan yana oturan erkekler 2 ile çarpacağım bunu. 2'ye. Bütün sınıftaki erkeklerin yani 2'ye artı 8'in. Niye hocam 8? 8 tane burada sıra olduğuna göre 8 tane erkek oturuyor demek burada. Kaçta kaçıymış? 5'te 1'iymiş. 1 bölü 5 ile çarpıyorum. Hemen içler dışlarımızı yapalım. 5'i 2 ile çarptım. 10y eşittir 2y artı 8. At karşı tarafa 8y eşittir 8 ise y'miz ne geldi buradan? 1. Y 1 ise şimdi buraya ne olur dikkat et. Ne lazım bize? Bak buraya 40 kişi vardı. Sıra sayısı lazım. 40 kişiyi 2'ye böldüğüm zaman sıra sayısı ne olacak? Herkes ikişerli oturduğu için böyle yapıyorum. 20 sıra. Burada 8 tane var. Bir tane var. Geriye kaç sıramız kaldı? Demek ki kız kıza oturanlar 11 sıraya oturuyor imiş. Cevabımızı gösterelim hemen burada. Puanlamamıza dönüyorum. 20 puanlık sorumuz tamamdır. 10 puanlık basit bir sorumuz geldi şimdi. Burada ne verilmiş bize? Bir tane grafik verilmiş. Dikkat edin. Peki AB mumları yanmaya başladıktan sonra uzunluklarının zamana göre değişimi verilmiş burada. Buna göre yanmaya başlamadan önce A mumunun B mumunun olan uzunluğu oranı nedir demiş bize. Şimdi bu sorularda gençler ben benzerlik yapacağım. Nasıl bir benzerlik yapıyorsun hocam? Hiç işte şuraya x diyeyim y diyeyim hiç gerek yok, yapmayın.
Mesela şuraya A dedim, şuna da B dedim. Nasıl bir benzerlik? Önce şu üçgene bakıyorum. Thales benzerliğimiz var burada. Kaç birim? 4 birimin tamamına oranı, 12 oranı, 4'ün 12 oranı. Şuraya bir K diyelim isterseniz. K'nın ne oranı olacak? A'ya oranı. K'nın A'ya oranı. Yani A mumunun başlangıçtaki oranını bulacağım. 4 ile 12'yi sadeleştirirsen 3, 3K'ymış. Yanmadan önce A mumu 3K imiş. Şimdi gelelim B mumunu bulmaya. Gerçi bu renk burada görünmeyecek. Hemen sarıya geçelim biz. B'ye bakalım. Başlangıçta şurada 8 birim var. 8'in 16'ya oranı, tamamına oranı eşittir. Yine şuradaki K'nın ne oranı diyeceğiz? B'ye oranı. K'nın B oranı. Sadeleştirdiğin zaman B'de buradan 2K gelir mi? Zaten bize bunların oranını istemişti. 3 bölü 2K yani 3 bölü 2 olmuş olacak. Cevabımıza bakıyoruz hemen. 3 bölü 2 dedi. Puanlamamıza döndük. 10 puanlık sorumuz da cepte. Geldik en zor sorumuza. Tabloda Anadolu Efes, Barcelona, CSKA Moskova takımları arasında oynanan 3 maç ve bu 3 maçın her birinde atılan sayılar verilmiştir diyor. Bu 3 takımla ilgili Anadolu Efes oynadığı tüm maçları kazanmıştır. CSKA Moskova tüm maçları kaybetmiştir. CSKA Moskova'nın oynadığı 2 maçta attığı toplam sayı da Barcelona'nın oynadığı 2 maçta attığı toplam sayıdan fazladır. Buna göre CSKA'nın oynadığı 2 maçta attığı toplam sayı en fazla kaçtır diyor bize. Geçen sene Euroleague'de şampiyon olan Anadolu Efes'e ithafen yazılmıştır bu soru. Bu arada kaçtı Barcelona oynadı? 86-81'di sanırım. Onun da rakamını ona göre aldım. Maçları izliyorsanız eğer bundan haberiniz vardır. Bu arada hemen dedim ki soru yapalım bunu. Anadolu Efes ve Barcelona yaptığı maçta 167 soru sayı atmış. Anadolu Efes CSK 172 ve Barcelona CSK 199. Gel buna x diyelim, attığı sayı Anadolu Efes'in. Barcelona'nın 167 eksi x oluyor. Y dedim, 172 eksi y oluyor. Z dedim, 199 eksi z oluyor. Şimdi şunlar boşuna verilmedi. Bunları izleyeceğiz. Anadolu Efes kazandı. Kazandıysa x sayısı 167 eksi x'ten büyüktür. At x'i karşı tarafa. 2x büyüktür 167. X büyüktür hocam 83 küsür bir şey oluyor.
Burada yine Anadolu Efes kazandı. Aynı şeyi yapıyorum. Y 172 eksi Y'den, yani Anadolu Efes'in attığı sayı CSK'nın attığı sayıdan daha fazla olmalı. O halde 2Y büyüktür 172, Y büyüktür 86. Buna geldik. Barcelona CSK'dan daha fazla olacak. Çünkü CSK bak bütün maçları kaybetti. O zaman Z büyüktür 199 eksi Z'den dersek 2Z büyüktür 199, Z büyüktür 99 küsür bir şey. Şimdi sorunun devamına geliyoruz. Ne demişti bize? CSK'nın attığı maçların sayısı en fazla kaçtır? Şimdi oynadığı iki maçta attığı toplam sayı kaçtır demiş bize. 172 eksi Y, şuradan da 199 eksi Z. Bunların bizden en fazla olmasını istiyor gençlik. Toplayın. 371 yaptı 172 ile 199'u toplarsam. 371 eksi Y eksi Z. Üçüncü koşuluma bakalım bir daha. Oynadığı iki maçta toplam sayı Barcelona'nın oynadığı iki maçtan fazladır demiş. Barcelona'da 167 eksi X ve Z artı Z. Tamam. Şimdi bakıyorum o halde ben burada. Bunun istediğim şeyin en fazla olabilmesi için ne yapmam lazım? Değer vereceğim. Niye hocam değer veriyorsun? Çünkü bunlar sayı, tam sayı değeri alacaklar. Yani reel sayılarda çalışmıyoruz biz burada. Küsürlü sayı diye bir şey olmayacağına göre y'ye değer veriyorum hemen 87. Z'ye değer veriyorum 100. Neden en küçükleri aldım peki burada? 371'den çıkaracağım için. 371'den mümkün olabildiğince en küçük sayıyı çıkartayım ki ben aradığım cevap da en büyük olsun. Yani 187'yi çıkartıyorum. 371'den 187'yi çıkartırsak 4, 184 mi kalmış oldu? Demek ki CSK'nın attığı 184. Şurası ne olacak peki hocam? Hemen oranını da sağlayıp sağlamadığına bakabilirsin. X'e değer ver, 84 verdin. Z'ye 100 vermiştik. 100'den 84'ü çıkartırsan 16. Bunu 16 ile topladığımız zaman bakın 183. Orası zaten otomatikmen sağlamış oluyor. Demek ki cevabımız ne olacak bizim için? 184 gelecek. Puanlamamıza dönelim. Bir 30 puanımız daha oldu şu an. Evet, son 20 puanlık sorular. Tamamen dolu cep telefonunun bataryası sadece uçak modunda 144 saatte, sadece konuşma yapıldığında da 6 saatte tamamen bitiyor. Bu telefonun bataryası uçak modunda da konuşma yapıldığında da sabit hızla azalmaktadır diyor. Bataryası tamamen dolu olan telefonla 72 dakika sadece konuşma, 36 saat uçak modu. Telefonun kalan bataryasıyla en fazla kaç dakika sadece konuşma yapılır demiş bize. Şimdi ne kadar bataryanın gittiğini bulmam lazım öncelikle benim. Tamamen de 72 dakika sadece konuşma yapılıyorsa bakın sadece konuşmada ne kadar gidiyordu? 6 saat. 6 saat bizim için nedir?
60 ile çarparsanız 360 dakikadır. O zaman bir batarya 360 dakikada sadece konuşma yapıldığında bitiyorsa 72 dakikada bataryanın ne kadarı biter gençlik? İçler dışlar çarpımı yaparsam şunun 5 katı olduğunu biliyorsunuz zaten. Bu 5 katına indiyse o da 5 katına inecek. Direkt ya da içler dışlar 72 bölü 360'tan hocam 1 bölü 5'i de diyebilirsin burada. Bu konuşma yapıldı. Şimdi 36 saatte uçak moduna alınmış bir batarya 144 saat uçak modunda gidiyorken 36 saatte ne kadarı gider bataryanın? Şöyle içler dışlar yapıyorum yine. Bu da 4 katı mı? 1 bölü 4'ü mü gidecek? Tamam. Bataryanın 1 bölü 4'ü uçak, 1 bölü 5'i konuşmaya gitti. Topladığım zaman 1 bölü 5 artı 1 bölü 4'ten hemen paydamızı eşitleyelim. 9 bölü 20'si gitti bataryanın. Geriye kalan bataryayla diyor. Geriye 1 eksi 9 bölü 20'den 11 bölü 20'si kaldı bataryanın. Bu da ne olacak bizim için? Şimdi sadece konuşmaya harcanacak. Bir batarya tamamı 360 dakika gidiyorsa 11 bölü 20'siyle ne kadar dakika konuşabilirim diyorum. Yani 360'ı 11 bölü 20 ile çarpıyoruz gençler. 20'ye böldüğümüz zaman ne kaldı? 18. 18'de 11'i çarparsam nasıl çarpıyorduk hatırla, burada 11 ile çarpmada ortaya toplamlarını yazıyorduk. 18 açıp da buradan da 198 gelmiş oluyor. Evet, puanlamamıza dönelim. Bir 20 puanımız daha var burada. Son 20 puanlık soru. Hilal ve Ramazan 240 metre uzunluğundaki bir yürüyüş parkurundaki iki ucundan birbirlerine doğru sabit hızla yürümektedirler. Yürümeye aynı anda başlarlarsa Hilal yürüyüşün 144. metresinde Ramazan ile karşılaşacaktır diyor. Aynı anda başlarlarsa demiş. Hilal Ramazan'dan 50 saniye sonra yürüyüşe başlarsa parkurun tam ortasında Ramazan'la karşılaşacak. Buna göre Ramazan'ın yürüyüş hızı saniyede kaç metredir? Şimdi gençlik 144 gitti. O zaman Ramazan ne kadar gidecek? Tamamı 240'tı. 240'tan 144'ü çıkartırsan ne kaldı? 96 mı? Ramazan'da 96 gidecek. Bunlar aynı süre. O zaman Hilal'in hızına H dedim. Çarpı T. Hız çarpı zaman eşittir yol. Unutma. Hız çarpı zaman eşittir yol. Tekrar. Ben bunları oranlarsam T'ler gidecek. Şunları sadeleştiririm. 48'in 3 katı, 48'in 2 katı. Bu sayıları hemen bulamıyor olabilirsiniz. Siz yavaş yavaş sadeleştirin. Hilal'in hızına 3V dersem Ramazan'ın hızı da 2V olmuş olacak. Şimdi 50 saniye sonra yürüyüşe başlayacak Hilal. Hemen kalemimizi yine burada değiştireyim.
Hilal çarpı T diyorum. Ramazan T artı 50 saniye gitmiş olacak. Bu sefer yolumuz nedir? Yolun tam ortasında, yani 240'ın yarısı 120'de karşılaşacaklar. O zaman 120'ye eşitliyorum. Peki Hilal'in yerine de bu arada ne yazacağım? 3V, Ramazan'ın yerine de 2V. Şöyle çizgimizi çektik, oranlıyoruz. 3VT bakın yukarısı. Aşağısını dağıtıyorum. 2VT, hatta V'leri yazmama hiç gerek yoktu. Artı 100V eşittir 1. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam şu V'lerin hepsini bir silelim bir daha yazmamak için. 3T eşittir 2T artı 100 oldu gençlik. Atarsam bu tarafa T eşittir 100 saniye oldu. T 100 saniye ise gelip şurada yerine yazıyorum. Bak 150 yapar. Ramazan çarpı, şu görünmüyor oradan. Ya da 2V çarpı, şurayı yazalım. 2V çarpı, buraya ne dedim? 150 eşittir 120 olmuş oldu. Ramazan'ın hızı şu 2V'lik olan kısım zaten. 120'yi 150'ye bölersek burada da 30'a böldüğünüz zaman kaç geldi buradan? 4. 30'a böldüğünüz zaman ne geldi? 5. 2V eşittir 4 bölü 5. Yani 0,8 gelmiş olacak. V'miz de 0,4. Ama bize Ramazan'ın hızını sorduğu için 0,8 olmuş olacak gençler. Evet, puanlamamıza bakıyorum hemen. 100 puanımız bizim nedir? Teşekkür etmeyi unutma kendine. Bugün de yine 5 soruda kaç dakikada bitirdiğini paylaş benimle.